Bir döneme damga vuran arabesk müziğin usta ismi Ferdi Tayfur, 2011 yılında geçirdiği yüz felcinden sonra gözlerden uzak bir yaşam sürüyordu. Şimdilerde gözlerden uzak bir yaşam süren Ferdi Tayfur'un kızı oğlu ile babasının çektiği bir fotoğrafı paylaştı. Bunun akabinde sosyal medyada bir döneme damgasını vuran usta sanatçı Ferdi Tayfur'un son halini görenler şaşkınlıklarını gizleyemedi. İşte biz de bunun akabinde, bu videomuzda 90'lı yıllara damga vuran ünlü şarkıcı Ferdi Tayfur'un son halini ve büyük değişimini sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Arabesk müziğin usta ismi Ferdi Tayfur, müzik ve sinema sektöründe bir döneme damga vuran sanatçılardan biriydi. 76 yaşındaki usta sanatçı 2011 yılında geçirdiği yüz felci sonrasında içine kapanarak gözlerden uzak bir yaşam sürmeye başlamıştı. Uzun zamandır kimsenin görmediği Ferdi Tayfur'un fotoğrafını kızı Tuğçe Tayfur, babası ile oğlu Taner Efe'nin yer aldığı fotoğrafı sosyal medya hesabında paylaştı. Böylece şimdilerde Marmaris'te yaşayan Ferdi Tayfur'u, uzun sürenin ardından sosyal mecralarda ilk kez görmüş olduk. Aynı zamanda şeker hastalığıyla da mücadele veren Ferdi Tayfur'un beyazlayan saç ve sakalı, sevenlerine bambaşka biri olmuş da dedirtti. Peki siz Ferdi Tayfur'un son hali hakkında neler düşünüyorsunuz? Ferdi Tayfur'un son hali hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında mutlaka bekliyoruz. Ayrıca, bu tarz videoların daha çok gelmesi için, bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.